Haydi bakalım.
Herkese merhabalar İzmir Karşıyaka Caddesi'nden. Evet, böyle ben de bugün Karşıyaka'ya doğru aktım. Bugün böyle güzelleşme modundaydım. İnanılmaz bir radikal kararla saçlarımı bu yaşıma kadar geldim. Hayatımda ilk defa bu renge boyadım. Gençliğimde bana bu renk yakışmıyordu. Ama yaş aldıkça farklılaşıyor. Böyle çok bugün iddialı bir kararla böyle platin rengine dönüş yaptım. Tabii bakım. Yani şimdi güzellik salonuma gittim. Evet, microblading yaptım. Yarın da kirpiklerimi yaptıracağım. Oradan da işe doğru. Evet, bu hafta özellikle İzmir'in kurtuluşu 9 Eylül. Böyle atamızın da resmi gördüğünüz gibi. Karşıyaka özellikle çok böyle demokrat, yani İzmir'imiz öyle. İzmir'imizin insanı Atatürkçüdür. Çok yani liberaldir, demokrattır. Ama Karşıyaka çok başkadır. Ben Karşıyaka'yı çok seviyorum. Yani insanlarıyla olsun, yani kültürü, sanat, kültür akıyor. Ben burada kendim Karşıyaka'da da oturdum. İleride de zaten bir evim olursa buradan olacak inşallah. Karşıyaka'da Yalı'da oturmuştum ben. Evet, böyle Karşıyaka bambaşkadır. Arkada gördüğünüz gibi Karşıyaka'nın da Karşıyaka Kulübü'nün de bayrağı bulunuyor. Evet, yani şunu demeliyim. Hayatınızda her zaman böyle farkındalık yaratın. Radikal kararlar almaktan hiçbir zaman korkmayın. Hayatınızın akışı gerçekten bazen böyle evet inişler çıkışlar hepimiz yaşıyoruz hayatımızın içerisinde. Hepimiz yaşıyoruz ama her zaman böyle güçlü dimdik olarak direkt böyle yolumuzda yürümemiz gerekiyor. Böyle o farkındalığı yaratmamız, korkmamamız gerekiyor. Bugün dedim ki, şöyle saçımdan örnek vereceğim. Dedim bana bu saç gitmez. Kuaförüm de diyor ki gider Fisun Hanım gider. <laughs> Korkma. Korka korka dedim ki olursa bir de keratin botoks yaptırdım bugün saçlarıma. Benim saçlarım kıvırcık. Çünkü onun üzerine ilaç var. İlacın üzerine su değmemesi lazım. 3 gün boyunca normal fön çekilmesi gerekiyor. Dedim ki yok dedi, bir hafta dedi geçer dedi, olmazsa boyarız dedi.
Tamam dedim, artık size güveniyorum ama artık bu saç rengimden asla vazgeçmeyeceğim. İnanılmaz. Harika oldu bana göre. Çok güzel oldu. Evet. Nasılım? Güzel olmuş muyum? <laughs> Evet, ben güzel bir kadınım zaten. Ben kendimi öyle addediyorum. Ruhumla, kalbimle, kendimle güzel bir kadınım. Her zaman bu modda olun. Her zaman kalbinizden aksın düşünceleriniz. Her zaman iç sesinizi dinleyin. Kalbinizin sesini dinleyin. Kalbinizin sesini dinlerseniz hiçbir zaman yanılmazsınız. Zihninizdeki düşüncelerle, olumsuz düşüncelere kapılmayın. Evet, bazen zihnimizde olumsuz düşüncelere kapılıyoruz. İşte nedir? Bu da bize kötü. Yani olumsuz düşüncelere kapıldığımız zaman özgüvenimiz eksiliyor, cesaretsizleşiyoruz, korkuyoruz, endişeye kapılıyoruz. Yani geçmiş ve gelecekle ilgili endişe ve kaygılarımız olduğu zaman bunları yaşıyoruz. Kötü bir şey, yani adım atın, her zaman adım atın. Başınıza kötü bir şey gelse bile adım atmaktan korkmayın. Muhakkak belki olumsuz bir şey yaşayacaksınız ama diyeceksiniz ki bu benim bir öğretimdi, bu benim bir dersimdi. O yüzden de ben bunu öğrendim. Kaybetmek diye bir şey yoktur. Öğrenmek vardır bu dünyada. Öğrenmek. Öğrenerek olgunlaşıyoruz, öğrenerek yol alıyoruz, öğrenerek ilerliyoruz. O yüzden de böyle Karşıyaka sokaklarından, benim Karşıyaka en büyük aşkım. Benim Karşıyaka'da da amcam oturuyor. Karşıyaka benim en sevdiğim, İzmir'in en sevdiğim semtlerinden biri. Çünkü kültürüyle, yapısıyla, insanlarıyla bambaşkadır. Atatürkçüdür. Ben bir Atatürk kızıyım zaten. Yani Cumhuriyet kadınıyım ben. Evet, herkese güzel bir akşam diliyorum. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Yaşamınızdaki her şey pozitif, olumlu, kendinize farkındalık yaratacak şekilde dönsün. Sevgi ve selamlarımla. İyi akşamlar.
İzmir'de bir başkadır güzeller. Pasaportta içmeyene ne derler? Getir evladım rakı, rokka. Çeşmede.